Dilemin senin için neler çektim ay dilemin.
Kardeşim kardeşim hepimiz çek. Sen de şarkı söyle. Yiğit.
Hasretine hasret ektim ay dilemin. Hesabını bana kestin ay dilemin.
Yiğit sen daha güzel söylüyorsun. Söyle oğlum.
Elimde değil unutmak kolay olsa, elimde değil. Boş vermek kolay olsa, elimde değil. Hayaller gerçek olsa, yanımda yar olsa.
Bugün 12 Nisan 2022. Değil mi? 12 Nisan 2022.
2022.
Arabamızı tekrar bir <laughs> sanayiye götürüyoruz. Şoför kapısı açılmıyor. Şuradan mı iniyor?
Oradan.
Ondan sonra neyimiz var? Sürprizlerimiz var. Beyefendilere.
Ay dilemen, söyle azımı beklettin. Ay dilemen, beni bende tükettin. Ay dilemen, gençliğime yazık ettin. Ay dilemen.
Elimde değil unutmak kolay olsa, elimde değil. Boş vermek kolay olsa, elimde değil. Hayaller gerçek olsa, yanımda yar olsa.